Bak biraz önce aşağıda iki tane adam bana diyor ki bu orada diyor belediyenin adamları diyor.
Yok, belediyenin adamla alakası yok.
Bana böyle bir şey söylüyor, niye beni çağırmıyor kardeşim?
Kaymakam ben sizle telefonda görüşmedim ben.
Söyledin mi sen köylüleri getir?
Hayır ben köylüleri getiriyorum diye bir şey yok.
Kaymakam hoş geldin.
Ne alakası yok kaymakam?
Hayır hayır siz hastasınız. Hayır yani bir dakika. Gel kardeşim.
Kaymakam savunmayacağız mı yani burada?
Kaymakam sadece burada Ali Köyü yok. Gümüş Köprü, burada herkes de kaymakam. Arkadaşlar, arkadaşlar o değil. İki dakika önce görüştüm. Köylülerle biz oradayız derse ben, ben daha beş dakika önce haberim oldu. Sabahtan beri
Kaymakam da kendine göre haklı yönü var.
Evet, bir dakika. Sabahtan beri bekliyoruz. Biz niye? Bir dakika, başkan bir dakika vatandaşla konuşuyorum ben. Sen sonra konuşuyorum.
Kaymakamım,
Daha yeni duydum ya. Yarım saat oldu.
Bir saat önce bu Ben Gümüşköy Muhtarım Mehmet Okçu.
Kendini takdim et ya.
Bu adam sana iki saat önce telefon Bu adam.
Kim telefon açtı?
Hayır biz hayır hayır Bir aradı.
İçeride telefon kaydı belli. Belli belli.
Tamam ben
Bak ben sana söyleyeyim. Vatandaş huzurunda kahramanlık yapmayın. Ben söylüyorum bir dakika. Bak bir dakika bir dakika. Ben, ben...
İnsan bulamaz.
Kom Saat kaçtı telefonla görüştüğümüz komutan? Biraz önce.
Yarım saat olmadı. Ben aradım.
Yarım saat olmadı ya.
Ya tamam
E tamam bak biz de, biz de onun için geldik sizlerle konuşmak için. Vatandaş burada olduğunu duysam ben gelmem mi kardeşim? Vatandaşın burada olduğunu duysam ben gelmem mi?
Ben güverim. Can yetkisi geldi gelsin. Ha bu beller uzun.
Çek.
Silahını alır amına koyayım. Vurmak lazım. Vurmak lazım. Hemen vuracak. Resim bekliyor lan.
Kalabalığa hareket ediyor bak.
Değil.
Karakola bana bağlı. Bunları aradım. Oğlum ben bizim jandarmayı aradım. Gerekli izin aradım. Değil var.
Ondan denesen. Eskilerin Boş boşuna gelmez, mal gelmez mi?
Buradakilerden birinde bir patlama olmuş. Ya patlama değil, sızıntı da.
Hayır, hayır. O bir defa yalan. On tane tır geçti.
Tamam.
Hemen bir dakika.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Tamam. Şimdi önünde iki yer daha var. İki set daha var. Bunların hesaplamalarını şu anda Vali Bey de rapor olarak alıyor. Bir dakika. Tamam, göreceğim, beraber görelim.
Buyurun bakalım.
Bir, iki, üç şeklinde şeyler var. Dolayısıyla da yapılabilecek her şeyi yapacağız. Ha, bununla ilgili olarak arkadaş iki dakika
Kaymakam önde yer kalmadı yer. Yer kalmadı, orada da kalmadı yer.
Tamam, tamam bak şimdi güzel arkadaş. Tamam,
yola dayandı, aşağıda demir yola dayandı kaymakam.
Baba kaymakam bir bakalım bir.
Tamam bak, bakarız. Bak, bak.
Çıksın gitsin buradan o. Çıksın gitsin. Tam ortam gelmiyor.
Kardeşim bak tamam. Adamı götür. Tamam adam. Sen götür o adamı. İşte çocuğunu götür. Pezevenk. Milletin gözünün içine baka baka bir de sigara içiyor ya. Terbiyesiz.
Güzel
Kimse kim?
Olmaz kardeşim.
Yetkili kimse çıksın buraya.
Yetkili bile yok, yetkili. Hani yetkililer nerede?
Sen kimsin kardeşim?
Biri patlamış, birden patlasın.
Maça gelmez.
Ne oldu lan bu sulara karıştı, ne olacak?
Buradan ekmek yiyen gelsin.
Milletin gözünü kim sömürüyor?
Hadi hadi. Ne oldu?
Kötü.
Abi sana bir şey yok burada.
Götür adamı.
Bak sen konuşma oradan.
Aynı aynı adamı götür. Tamam. Ya anladım, sen o adamı götür. Ya götür şu adamı.
Tamam bir aşağı inelim. Bir aşağı inelim.
Ya biz duruyoruz. Tamam, sen o adamı götür.
Gitsin oradan. Gitsin. Gitsin oradan, biz seni bekliyoruz. Tamam. Biz seni sözünü tutuyoruz. Çeksin gitsin. Yetkili olmayan çıkıp konuşmasın.
Müdürü gelsin, amiri gelsin. Bizim canımızla hayatımızla oynayan kimse o gelsin.
Bizim arazimizi mahvettiniz.
Gelsin müdür. Müdür gelsin buraya.
Bizim sularımızı mahvettiniz.
Bunlar av köpeği gibi de kim besliyor?
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz e, bütün ekiplerle şu andaki mevcut mühendislerle toplantılarımızı yaptık. Belediye başkanımız da mühendis. O da baktı. Köy hizmetleri baktı. Kendi mevcut ekiplerimiz baktı. Zannediyorum aranızda geçememişler. Devlet su işlerinden de iki arkadaş.
Geçti, geçti,
geçti, geçti, geçti.
İki arkadaş oradan. Genel müdürlükten de şu anda Sayın Bakanımızla görüştüm. Çevre Bakanımızla. Genel müdürlükten de arkadaşlar ekibimiz geliyor. Şu anda bütün sistem kontrol altında. Fakat her ihtimale karşı biz bütün ekiplerimizle burada yarın yarından sonra itibariyle bekleyeceğiz. En ufak bir risk gördüğümüzde zaten
Sayın Valim, Biraz
risk var zaten.
arkadaşlar, arkadaşlar.
Sayın Valim risk zaten var.
Risk zaten.
Hayır hayır hayır.
Hepinizin. Şimdi arkadaşlar ekipler geliyor. Teknik elemanlar, yani netice itibariyle buradaki her şeyi bize teknik ekip söyleyecek. Tabii ki gözleme dayalı sizler de görüyorsunuz. Ben de görüyorum. Bakın az önce köy hizmetlerinin tüm ekipleri gittiler, baktılar. Ne yapılması gerektiğiyle ilgili raporlarını verdiler ve onlar da şu anda arkadaşlarımız başladı. Yapmaya başladılar. Biz arkadaşlar sizin ne sizin, ne canınızın, ne malınızın, ne hayvanatınızın, ne de bitkilerinizin zarar görmesini arzu etmeyiz. Tabii ki bu konuda şu anda size yani net olarak e, şudur diyebileceğim teknik bir raporum yok. Geliyor arkadaşlar. Yani şu anda şeyle Ankara'dan yola çıktılar. Bir saat veya bir buçuk saat içerisinde burada olacak. O arkadaşlarımız da burada olacaklar yani.
Sayın Valim şu anda yağmur yağarsa ne olacak? Sonucumuz ne olacak?
Şimdi arkadaşlar.
Şu anda yağmur başladı. Sabaha kadar kesilmedi. Ne olacak sonuç?
Yağmurun yağacağını Allah bilir.
Ha, tamam.
Kimse bilmez.
Yani baraj,
İşte biz taştı. İşimiz, işimiz Allah'a mı kaldı Sayın Valim? Söz konusu mu?
Bir saniye efendim.
Köyün tahliyesi söz konusu mu?
Köy tahliyeleri, köy tahliyesi var mı bu işin içinde şimdi?
Şu an fabrika hala çalışıyor.
Arkadaşlar ben geldiğim buradan geçerken beni gören var mı? O dakika itibariyle durdurdum fabrikayı ben.
Peki içeride köy tahliyeleriyle ilgili konuşuldu mu?
Havuzlarda ya şey var yani, kaçak var.
Şu anda ikinci havuz.
Sayın Valim burayı, Sayın Valim Sayın Valim.
var. İkinci baraj.
Üç nolu zaten bir bölüm patlamış.
Patladı. Sayın, Sayın Valim burayı en güzel bilen Ergun Bey.
İkiye akıyor.
Ergun Bey gelecek. Buradaki vatandaşlara açıklama.
Ergun Bey,
Ergun Bey buranın genel müdürü. Devletteyken buradaydı. Hala burada.
Burayı bu, bu yani.
Bu fabrikayı bu hale getiren Ergun Bey'dir. Yani burası para için, para için yapıldı burası. Para için biz canımızı feda edemeyeceğiz. Bakın Allah'a kalmış bir işimiz var.
Sızma var şu anda.
Yağmur yağarsa birinci, ikinci padok da patlayacak. Bunu biz biliyoruz.
O patladığı an mümkün değil bunu kurtarmanın yani bir çaresi yok.
Biz, biz buradan emekliyiz. Biz burayı çok iyi biliyoruz.
Bir çaresi yok. yirmi beş milyon metreküp çamur var şu anda burada.
Ama bunun çaresi yok. Siz, siz burada bir memursunuz.
Öneriniz nedir? Söyleyin bakayım.
Önerin, biz size soruyoruz. Siz, siz, siz ne yapacaksınız bize?
Kapattık arkadaşlar şu anda. Yok, şu anda fabrikayı kapattık arkadaşlar.
İkinci padok patladığı zaman ne yapacaksınız?
Yok, yok arkadaşlar, fabrikayı kapattık.
Biz öneri sunuyoruz size.
Önlemlerimizi de şu anda alıyoruz. Sizlerin tek tek gelip gerekirse ev ev köylerinizde beyan edeceğiz arkadaşlar.
Vali Bey, bir şu durum var.
Buyurun.
Ee, ikinci bir baraj açıldı burada. İlave bir baraj yaptılar.
En tepeye mi?
Hayır, öbür tarafta.
Öbür tarafa, sağ tarafına.
Şu anda boş.
Pardon.
Bunlar birinci amaç tedbir için bu barajı açıp öbürküne kaydırmaya çalışabilirler ama orada da bir kaynak su var. Su, su, kaynayan bir su var.
Hayır.
Eğer oraya da verirlerse tamamen milleti yakarlar.
Sayın, Sayın Valim. Sayın Valim, bu son yapılan padokta dedik ki altına poliüretan serilecek dedik.
Evet.
Fakat bu poliüretanı sermediler. Hala kirli malzemeyle sıkıştırma yapıyorlar. Yani bu şu zamanda iki bin on bir yılında.